Evet, hazır mıyız inşallah? Evet, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve ilmişenille yusebbihu bihamdihi. Hadis-i Erbein kitabını okuyorduk. Oldu mu inşallah? Dün onuncu hadisi ne yaptık, okuduk. Bugünkü dersimiz kaçıncı hadis? on birinci hadis. El hadisul hadiye aşere. Kaçıncı hadis? on birinci hadis. Oldu mu inşallah? Zaten el hadisu hadis demek. El hadiye aşere demek Arapçada on birinci. Toplarsak yani on birinci hadis anlamında. An Ebi Muhammedin, yani ruviye an Ebi Muhammedin. Kimden rivayet edilmiş? Muhammed'in babasından rivayet edilmiş. Bu Ebi Muhammed'in künye oluyor. Oldu mu? Muhammed'in babasından ne yapılmış? Rivayet edilmiş. Muhammed'in babası da kimdir? El-Haseni. Kimdir?
Hasan.
Hazreti Hasan'dır. Hasan da İbni Ali'nin kimin oğludur? Hazreti Ali'nin oğludur. Hazreti Ali de İbni Ebi Talib'in kimin oğludur? Heh, Ebi Talib'in neyidir?
Talib'in oğlu.
Oğludur. Hazreti Hasan Peygamber Efendimiz torunu. Yani bu hadis kimden rivayet edilmiş? Peygamber Efendimizin torunundan kalkıp rivayet edilmiş.
Mesela.
Zaten söylüyor. O Hazreti Hasan ki Sıbtı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin Allah'ın Resulü'nün torunudur. Sıbt demek şey demek yani torun. Peygamber Efendimizin neyidir? Torunudur. Onu bir şey alalım. Ve reyhanetihi. Bir de Peygamber Efendimizin reyhanıdır. Reyhan güzel kokulu bir çiçektir.
Mesela.
Ee, Peygamber Efendimizin reyhanıdır. De insan küçük çocuğunu böyle koklar, öper ya.
Mesela.
Peygamber Efendimiz de o küçükken böyle koklayıp şey yaptığı için, övdüğü için ona reyhanım demiş. Yani böyle öpüp kokluyor ya babalar deyip dedeler çocuklarını böyle kokla, böyle koklayıp öperler. Ne hoşsun, ne kadar güzelsin, seni veren Allah'a şükürler olsun diye cümleler sarf ederler ya.
Mesela.
Bu da Peygamber Efendimizin böyle kokladığı çiçektir. Kokladığı çiçektir yani onun gibidir. Teşbih yapmış yani.
Mesela.
Peygamber Efendimiz neydir? Reyhanıdır. Reyhanı Peygamber Efendimiz ona reyhan demiş yani. Reyhanıdır yani böyle öpüp kokluyordu. Oldu inşallah. Tabi biz de yapıyoruz çocuklarımız, oldu mu babalar, dedeler, oldu böyle çocuklar böyle koklayıp öpüyorlar, şükür ediyorlar diyor seni veren Allah'a şükürler olsun çocuğu. İşte bu da Peygamber Efendimiz neyidir?
Mesela.
Reyhanıdır. Reyhan o güzel kokulu çiçek demek yani. Tamam kardeşim, oldu mu inşallah? Teşbih yapmış ha. Yani onun gibidir yani. O güzel kokulu çiçek gibidir yani. Nasıl insan güzel kokulu çiçeği böyle koklayıp severse Peygamber Efendimiz de o torunu olan Hazreti Hasan'ı böyle koklayıp şey yaptığı için, sevdiği için demiş ki Peygamber Efendimiz neyidir?
Mesela. Reyhanıdır.
Reyhanıdır. Tamam kardeşim. Sıbt ne demek? Sıbt ise şey demek, torun.
Torun.
Yani Hazreti Hasan Peygamber Efendimiz neyidir? Torunudur. Radıyallahu, Allah razı olsun. Anhuma, hem Hazreti Hasan'dan hem de onun babası olan Hazreti Ali'den şu olsun.
Razı olsun.
Razı olsun.
Mesela.
Allahu Teala hem Hazreti Hasan'dan razı olsun hem de onun babası olan Hazreti Ali'den ne olsun? Razı olsun.
Razı olsun.
Anhuma'daki damir Hazreti Hasan'la Hazreti Ali'ye ne yapıyordur? Gidiyordur. Tamam kardeşim.
Kale demiş. Kim demiş? Hazreti Hasan demiş. Kalenin damiri şeye gidiyordur. Huvedir şeye gidiyor. Hazreti Hasan'a gidiyor. Peygamber Efendimiz nedir? Hazreti Hasan demiş ki hafiztu, ezberledim.
Mesela.
Oldu inşallah. Min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'den, Allah'ın Resulü'nden şunu şey yaptım.
Ezberledim.
Ezber. Şunu ezberledim yani duydum, artık zihnime aldım.
Mesela.
Ezber derecesine geldim.
Mesela.
Oldu mu inşallah? Ezberledim ya da insan bir şey, şey yapıyor ya, ezberliyor.
Ezberliyor.
Ezberlemek demek yani şeyde tutmak, yani zihinde tutmak.
Zihinde tutmak.
Kale demiş Hazreti Hasan, hafiztu, ezberledim min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü'nden şunu ne yaptım? Ezberledim. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Mesela.
Neyi ezberledim? Demek ki bunu şey söylemiş. Peygamber Efendimiz ne yapmış? Söylemiş. O, o da o meclisteymiş. Onu ezberlemiş. Zihnine ne yapmış?
Girmiş.
Eh, almış. Oldu inşallah. Tamam kardeşim. Da' terk et. Da' ne yap?
Terk et.
Terk et. Da' sana yabancı değildir. Azide diyor ya ve ematu madiye yeda'u ve yederu.
Mesela.
De yeda'u ve yederu'nun madisini ne yapmışlar? Öldürmüşler. Ne yapmışlar?
Mesela.
Kullanmamışlar.
Kullanmışlar.
Azideki bir konu var ya.
Mesela.
Ee, orada da yeda'u yederu anlamındadır. Anlamları aynıdır. Bu da terk etmekle alakadarlı bir anlamdır.
Mesela.
Tamam kardeşim. Da' de bunun mudara yeda'uydu.
Mesela.
Yeda'unun aslında neydi? Yevdi'uydu. De yef'ilu vezni üzerinde olduğu için vav ne yapıyordu? Hasfediliyordu. Sonra oluyordu ne oluyordu? Yedi'u oluyordu. Sonra harfi halktan ötürü ayn fiil ne yapılıyordu? Fetha ediliyordu.
Ediliyor.
Oldu yeda'u. De ve huzifetul vav min yeta'u ve yes'u ve yaqa'u ve yada'u ve yeda'u. Orada o konuda geçiyor. Oldu yeda'u. E, emir de muhataptan yapılır. Gel muhataba teda'u oldu. Sonra harfi mudarat olan t'yi ne yapıyoruz? Hasfediyoruz. Kalan sureti cezmedilen fiil mudari gibi yapıyoruz. Harekenin hasfiyle oldu da. İşte bu da bizim İzzi'de okuduğumuz yeda'u, o yezeru, yeda'u, yata'u o konunun o şeyidir, emridir. Orada da zaten bahsetmiştik. Yeda'u anlamı şeyle alakalı, terk etmekle alakadarlıdır. E da' da onun emri olduğu için da' ne yap o zaman? Terk et anlamındadır. Ne yap? Terk et.
Terk et.
Ma o şeyi ki yeribuke, seni şüpheye koyuyor.
Mesela.
Sen, sen ne yapıyordur?
Şüpheye koy.
Şüpheye koyuyor. Oldu mu inşallah? Yani kalbin ona mutmain değildir.
Değil.
Ona karşı bir şeydesin, şüphedesin. Oldu mu inşallah? E şüphedesin niye? Demek ki sağlam bir şey değildir.
Yok.
Oldu mu inşallah? Yani, yani helal mı, haram mı? Ondan şeye giriyorsun, şüpheye giriyorsun.
Gidiyorsun.
Oldu mu inşallah? Veya tehlikeli bir şeydir, şüpheye giriyorsun.
Evet.
Yani tam sağlam bir şey değildir.
Değildir.
Seni şeye bırakıyor, şüpheye bırakıyor. Oldu mu inşallah? Şüpheye bırakması yani sıkıntılı bir şeydir demek yani. Onun için şeye giriyorsun. Yapayım mı?
Yapmayayım. Şüpheye bırakıyor.
Mesela.
İşte seni şüpheye bırakan şeyi ne yap? Terk et. Da ne yap? Terk et. Ma o şeyi ki yeribuke seni şeye koyuyor.
Şüpheye bırakma.
Şüpheye koyuyor. Oldu mu inşallah? Seni şüpheye koyan, oldu mu inşallah? Seni şüphede bırakan şeyi ne yap? Terk et.
Et.
Oldu mu inşallah?
Mesela.
Ya bazı şeyler var, dünyevi olsun veya uhrevi olsun, insan yapmasından şeye giriyordu, şüpheye giriyordu.
Şüpheye girer.
Yani sıkıntılıdır, tehlikelidir. Yani yapayım mı?
Yapmayalım.
Yapmayayım mı? Oldu mu inşallah? İşte onu ne yap? Terk et. Şüp, seni şüpheye bırakan, seni şüpheye koyan şeyi ne yap? Terk et.
Terk et.
İle ma. O ile ma makamdan anlaşılan gizli bir şeye takılıyor. Yani va'dil ve tevecceh vezheb. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Neye git? Neye git? Neye yönel? İle ma. O şeye yönel. Yani bu şüpheli, seni şüpheye bırakan şeyi ne yap? Terk et.
Terk et.
E, terk et de neye şey yap? Yönel.
Mesela.
Orada sanki fetevecceh. Orada gizli bir tane sanki şey var. Fetevecceh var.
Mesela.
Ya da va'dil var. Ya da fezheb var.
Mesela.
Yani fetevecceh yönel, va'dil yönel, fezheb git. Git bunu yap. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Anladın? Oradaki ilema kendisinden öncekine takılmıyor. Makamdan anlaşılan bir şeye ne yapılıyordur?
Takılıyor.
Takılıyor. Yani sanki Arapça demiş ki yani fetevecceh. Bu şüp, seni şüpheye bırakan şeyi ne yap? Terk et.
Terk et.
Yani terk et de neye şey yap? Yönel.
Mesela.
İlema. Yani öyle bir şeye yönel ki, yani fetevecceh, va'dil, oldu mu? Fezheb. Öyle bir şeye git ki, öyle bir şey yap ki, öyle bir şeye yönel ki la yeribuke, seni şeye koymuyor, şüpheye koymuyor.
Şüpheye koymuyor.
Oldu mu inşallah?
Mesela.
Tamam. Peygamber Efendimiz bunu bir meclise söylemiş. Hazreti Hasan da diyor ki ben bunu ne yaptım? Peygamber Efendimiz'den ne yaptım? Ezberledim.
Ezberledim.
Belki Peygamber Efendimiz demiş ki ey torunum bunu ezberle. Önemli bir tavsiyedir diye ezberle. O da ne yapmıştır?
Ezberlemiş.
Ezberlemiştir. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Ya onun olduğu meclisten duymuştur, ezberlemiştir. Ya da Peygamber Efendimiz bizzat ona demiş ki torunum bunu şey yap.
Ezberle.
Ezberle. Çok önemli bir şeydir tavsiye babından. Hazreti Hasan diyor ki ben bunu Peygamber Efendimiz'den ne yaptım?
Ezberledim.
Ezberledim. Oldu mu inşallah? Seni şüpheye koyan şeyi ne yap? Terk et.
Terk et.
Neye git, neye yönel? Öyle bir şeye yönel ki seni şeye koymuyor.
Şüpheye koymasın.
Şüpheye koymuyor. Oldu mu inşallah? Tamam mı? İlema, ilema manaca neye bağladım? O kendisinden öncekine değil. Oradan anlaşılan gizli bir şeye ne yaptım? Bağladım. Yani sanki demiş ve tevecceh. Ne yap? Yani yönel ilema. Öyle bir şeye yönel ki la yeribuke, seni şeye koymuyor.
Şüpheye koymasın.
Heh, seni şüpheye koymayan bir şeye ne yap? Yönel. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Mesela.
Ya diyelim basit bir örnek getirelim. Yani bu yoldan iki yol var.
Mesela.
İki yol var. Bir yol şüpheli bir yol.
Yol.
Yani o yoldan gidersen ihtimal dahilindedir ki başına bir şey gele, gelebilir.
Bilir.
Ya yol çok sağlam bir yol değil, bozuk bir yoldur veya orada hırkızlar kalkıp e, var.
Değil. Var.
İhtimal dahilinde hırkızlar kalkıp var. Oldu mu inşallah? Yol kesenler kalkıp var.
Mesela.
Yani şüpheli bir yoldur veya yol tam sağlam bir yol değil, bozuk bir yoldur.
Değil.
Bir tane yol da var. Oldu mu inşallah? Şüpheli, tertemiz, korunmalı bir yoldur.
Değil.
Temizdir, korunmuş, otoban gibidir, tertemiz bir yoldur. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Ne hiç şey ihtimali yok yani, böyle başına bir şey gelecek bir ihtimali yok.
Yok.
Diğeri ise tecrübe binaen şey şeklinde, yani ihtimal dahilinde şeydir yani insanın başına bir şey gele gelebilir.
Bilir.
Bu basit bir örnek.
Mesela.
İşte böyle iki yol arasında ne yaptıysan, kaldıysan oldu mu inşallah? Peygamber Efendimiz diyor ki ey iman edenler, o seni şüpheye bırakan, yani buradan bu yoldan gideyim mi? Ya o yoldan gidersem de geçen de arkadaşlar demişti o yolda sıkıntılı bir yoldur. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Ama diğer yol arkadaşlar demişti ki şey bir yol değildir, tertemiz bir yoldur, hiç sıkıntısı yok.
Yoktur.
Bu iki yol arasında kaldığında Peygamber Efendimiz diyor seni şüpheye bırakan yolu ne yap? O, o, onu ne yap? Terk et.
Evet.
Neye yönel? Hangi ter, o, o yola ki seni şeye bırakmıyordur, şüpheye bırakmıyordur.
Şüphe bırakmaz.
Garantili, temiz olan, hiç şüphe olmayan yola kalk bırak.
Mesela.
Oldu mu? Örneğin dini bir boyutta örnek getirelim. Bir hüküm var. Helal mı, haram mı? Bayağı üzerinde tartışmışlar.
Mesela.
Oldu mu inşallah? Heh. Yani bazıları demiş şeydir, helaldir. Oldu mu? Bazıları demiş şeydir, haramdır.
Haramdır.
Bayağı sıkıntılı bir hükümdür.
Mesela.
Fetva veren var diyor helaldir. Şüpheli bir şeydir. Bir tane de hüküm var. O da senin maksadını yerine getiriyor.
Mesela.
Ama hiç şey yoktur. Şüphe.
Yoktur.
Bütün alimler ittifak etmişler ki demiş ki şeydir, helaldir.
Mesela.
Yani bu hükmü de yaparsan maksadına ulaşıyorsun. Bu hükmü de yaparsan maksadına ne yapıyorsun?
Ulaşıyor.
Ulaşıyorsun. Oldu mu inşallah? Ama bu hüküm şüpheli bir hükümdür. Nasıl şüpheli bir hükümdür? Bazı alimler fetva vermiş demiş ki helaldir. Bazı çok cumhuri ulema demiş ki şey değildir, helal.
Değildir.
Helal değildir. Helaldir diyenler bazı demiş ki helal olsa dahi mekruhtur.
Mesela.
Yani bayağı üzerinde şüphe olan oldu mu inşallah bir hükümdür. E senin maksadın onunla da oluyor o, o dini hükümde. Bir de başka bir hüküm de var. Başka bir olay var. Onun hükmü ise alimler ittifak etmiş ki şeydir yani. Ha, helaldir. Herkes demiş ki, bütün alimler demiş ki helaldir örneğin.
Mesela.
E şimdi bu hükmü de kalkıp yaparsan maksadına ulaşıyorsun. Bu hükmü de yaparsan maksadına ulaşıyorsun.
Ulaşıyorsun.
Ama bu hüküm nasıl bir hükümdür? Böyle şüpheli bir şeydir. Yani acaba şey midir?
Mesela.
Helal mıdır?
Haramdır.
Haram mıdır?
Mesela.
Helal diyen de var, haram diyen de var.
Haram diyen de var.
Hatta helal diyenler de diyor ki helaldir, caizdir ama mekruhtur. Diyelim örneğin. Oldu mu inşallah? E bir tane de hüküm vardı ne kadar güzel. Alimler hepsi ittifak etmiş demiş ki şeydir yani helaldir. Oldu mu inşallah?
Mesela.
E o zaman bu dini boyuttaki bu iki hüküm arasında kaldıysa hangi hükmü tercih edeceksin? İkisi de senin maksadını yerine getiriyordur.
Mesela.
Hiç seni şeye bırakmayan, şüpheye bırakmayan o hükme yöneleceksin.
Şüpheye bırakma.
Seni şüpheye bırakan hükümden ne yapacaksın? Vazgeçeceksin.
Geçeceksin.
Yani hem dünyalık olsun çok mükemmel bir tavsiyedir. Peygamber Efendimiz'den Hazreti Hasan'a çok mükemmel bir tavsiyedir. İstiyorsa dünyevi olaylar olsun, istiyorsa uhrevi olaylar olsun. Heh.
Mesela.
Maksadını yerine getirecek iki olay varsa, o olaylardan bir tanesi şeyliyse, şüpheliyse sıkıntılıdır yani.
Lise.
Acaba olur mu olmaz mı şüphelidir. Oldu mu?
Mesela.
Başına bir şeyler gelebilir. Oldu mu inşallah? Tamam arkadaşım.
Mesela.
Veya halal haram mıdır diye böyle şüphelidir.
Ne giriyorsun?
Bir tane daha var maksadını yerine getiriyor. Hiç şey değildir, şüpheli.
Değildir.
Hiç başına bir bela ne yapmayacaktır, gelmeyecektir.
Gelmeyecektir.
Yüzde yüz şeydir diyelim, helaldir.
Haramdır.
E Peygamber Efendimiz diyor istiyorsa dünyevi boyut olsun, istiyorsa uhrevi boyut olsun.
Boyut olsun.
Eğer maksadını yerine getirecek iki şık arasında kalırsan, o şıklardan birisi seni şüpheye koyuyorsa, oldu mu inşallah?
Mesela. Mesela.
Diğer şık da seni şeye koymuyorsa, şüpheye koymuyorsa.
Şüpheye koymuyor.
E tabii ki ilk şık niye şüpheye koyuyordu? Örneğin dünyevi boyut olarak algılarsak, yani başına şey gelecek, bela gelecek.
Gelecek.
Uhrevi boyut düşünürsek harama yakındır. Haram mıdır, halal mıdır şüphelidir.
Mesela. Mesela.
Ee, diğeri de, diğer şık da hiç şey değildir, şüpheli değil.
Değildir.
Dünyevi boyutta yani onu yaparsın hiç başına bir şey gelmeyecek, bir bela.
Gelmeyecek. Gelmeyecek.
Uhrevi olarak alimler ittifak etmişler ki halaldır. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Ha o zaman diyor ki iki şık maksadını yerine getirecek iki şık arasında kalırsan, birisi seni şüpheye bırakıyorsa, birisi de seni şüpheye ne yapmıyorsa, bırakmıyorsa, Peygamber çok güzel diyor.
Mesela. Bırakmıyorsa.
O seni şüpheye bırakanı ne yap? Terk et. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Neye yönel? Seni şeye bırakmayana, şüpheli olmayana ne yap?
Şüpheye bırakmayan.
Kalkıp yönel Peygamber Efendimiz diyor.
Mesela.
Çok mükemmel bir tavsiyedir. İnsan hayatında uygulaması gerekiyor. Bir de bu sadece uhrevi bir e, tavsiye değil. Hem uhrevidir hem de dünyevidir.
Yani mesela.
Dünyevi olaylarında da şüpheli bir şey, maksadını yerine getirmek şüpheli bir şey var. Bir de şüpheli olmayan bir şey var. Dünyevi olaylarda.
Mesela.
Sen yine o şüpheli olmayan şeyi kalkıp ona yönel.
Mesela.
Uhrevi olaylarda da yine kalkıp gör. Yani uhrevi dediğimiz yani öyle dini boyuttaki hükümlerde var ya. Bir hüküm şeyse, şüpheli ise, şüpheli boyutta yani halal mıdır?
Mesela. Haramıdır.
He? Bir tane de var hiç şüpheli değildir. Yüzde yüz halaldır. Alimler ittifak etmiştir. O zaman şüpheli hükmü bırak. Seni şüpheye koyan hükmü ne yap? Bırak.
Bırak.
O şüpheli olmayan hükme yönel. Peygamber.
Mesela.
Yani bu bu peygamber tavsiyesi sadece dünyevi veya sadece uhrevi değil.
Değil.
Hem dünyevi hem de uhrevi.
Mesela.
Dünyevi olsun, uhrevi olsun seni şüpheye koyan şeyi terk et. Seni şüpheli olmayan, seni şüpheye koymayan hükme ne yap? Yönel. Onu demiştir. Tamam kardeşim.
Mesela.
Dah ne yap?
Yönel.
Bırak.
Bırak.
He. Ma o şeyi ki yeri bu ke seni şeye bırak, şüpheye koyuyor.
Şüpheye bırakın. Mesela.
Oğlum yani onu yapmada şeye giriyorsun.
Şüpheye giriyorsun.
E tabii ki şüpheye giriyorsun, kendini algılıyorsun. Dünyevi bir boyutsa niye şüpheye giriyorsun? Yani acaba benim başıma bir şeyler gelir mi?
Gelmez mi?
Gelmez mi? Oldu mu inşallah?
Mesela.
Uhrevi ise acaba helal mıdır?
Haramdır.
Haram böyle diyelim örneğin.
Ve değildir.
Caiz midir? Caiz değildir. İşte onu bırak, terk et. E, ilema yani fetevecce. Ne yap? Yönel. İlema. Öyle bir şeye ki la yeribuke. Seni şeye koymuyor. Heh, seni şüpheye bırakmıyor.
Şüphe koymuyor.
Öyle bir şeye yönel.
Mesela.
Dünyayı bir boyutuysa yani diyorsun ki bu yani bu, bunu yaparsan başıma bir şey gelmez. Bela gelmez.
Gelmez.
Uhrevi boyutuysa yani diyor, diyorsun ki alimler ittifak etmiş ki bu şeydir yani. Ha, helaldir öyle.
Haramdır.
Ha işte ona yönel yani.
Haram. Bes.
Arkadaşım. Ravahu bu hadisi rivayet etmiş. Et-Tirmiziyyü kim rivayet etmiş?
Termizi.
Ee, Tirmizi. Ve Nesaiyyü bir de kim rivayet etmiş?
Mesela.
İmam-ı Nesai. İmam-ı Tirmizi, İmam-ı Nesai. İkisi bu hadisi rivayet etmiş. Ve kâle Tirmiziyyü şey demiş. He?
Termizi demiş.
Hadisun hasenun sahihun. Demiş bazı alimler bu hadise şey demiş, hasen demiş. Bazı alimler ise bu hadise şey demiş, sahih demiş.
Demiş.
Oldu mu inşallah?
Mesela.
Yani bazı alimler bunu şey hadisi şey derecesine saymışlar. Hasen.
Derecesini sahih.
Bazıları da bunu şey derecesine, sahih derecesine saymışlar.
Mesela.
Oldu mu inşallah? Ha, hasen de yine şeye yakındır ha. Sahihe yakındır.
Yakındır.
Ravilerinde bir tanesinde hafif bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı değil.
Yok.
Yani böyle hafif bir olayı var. Oldu mu inşallah?
Mesela.
Yani ama böyle büyük bir sıkıntı değil.
Yok.
O ravilerin birinde büyük bir sıkıntı olsaydı zaten hadis şey derecesine gelirdi. Zayıf ederse gelirdi.
Derecesine
Ravilerin bir tanesinde hafif bir şey var. Sıkıntı var. Yani ona güvenceyi sağlayacak böyle hafif bir şey var. Sıkıntı var. Böyle büyük bir sıkıntı değil.
sıfır. Yok.
Ee, onun için o hadis şey derecesine, sahih derecesine şey iniyordur. Hasan derecesi.
Hasan.
Hasan da yine şeye yakındır ha. Sahihe yakın.
Sahih. Bes.
Ha zaten bazıları demiş ki zaten bu hadis hasen değildir, şeydir demiş zaten, sahihtir demiş yani. Tamam kardeş.
Mesela.
İmam-ı Tirmizi demiş ki e, bazıları demiş bu hadise şeydir, hasendir. Bazıları demiş ki bu hadis şeydir zaten, sahihtir.
Bazı. Mesela.
Bu zaten hasen diyenler de hasen de yine şeye yakındır ya.
Sahih yakındır.
Sahihe yakındır. Hasen ne oluyordur? O ravilerinden bir tanesinde biraz hafif bir şey var, sıkıntı.
Tavar.
Yani ona güvenmemeye yönelik hafif bir sıkıntı var.
Tavar. Mesela.
Zaten büyük bir şey olsaydı o hadis bu sefer şey olacaktı.
Sıkıntı olsaydı.
Zaten zayıf hadislerden kalkıp olacaktı.
Mesela.
Oldu mu yani? Tamam arkadaş? Yani hasen hadisler de şeye yakındır zaten. Sahihe yakındır.
Sahih yakındır.
Ki zaten bazıları demiş ki bu hadis hasen değildir, şeydir demiş.
Sahihtir.
Sahihtir demiş yani. Tamam arkadaş?
Mesela.
Çok mükemmel bir tavsiyeydi. Tamam.
Mesela.
Demek ki seni şüpheli, seni şüpheye koyan şeyleri bırak Peygamber Efendimiz demiş.
Mesela.
Ee, neye yönel demiş? Öyle bir şey ki seni şeye koymuyor.
Şüphe koymaz.
Şüpheye ne yapmıyordur?
Koymuyor.
Koymuyordur. Tamam arkadaşım.
Mesela.
on birinci hadisimiz de ne yaptı?
Bitti.